Milyarlarca yıldır gökyüzünde bize eşlik eden Ay. Ama hiç düşündünüz mü? Bu gizemli uydumuz nasıl oluştu? Bilim insanları uzun yıllar boyunca Ay'ın kökenini anlamaya çalıştı. İlk teoriler, Ay'ın dünyadan koparak ayrıldığını ya da uzayda bağımsız şekilde oluşup daha sonra dünyanın çekim gücüyle yakalandığını öne sürüyordu. Ancak bu fikirlerin hiçbiri elimizdeki tüm kanıtları tam olarak açıklayamıyordu. Bugün en çok kabul gören teori ise Büyük Çarpışma Teorisi. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Mars büyüklüğünde bir gezegenimsi dünyaya çarptı. Bu çarpışma öylesine şiddetliydi ki uzaya devasa miktarda kaya ve toz fırladı. Zamanla bu enkaz dünyanın etrafında toplanarak birleşti ve sonunda bugünkü uydumuz Ay ortaya çıktı. Ayın kayalarındaki kimyasal izler Dünya ile neredeyse aynı bileşime sahip. Bu da onun gerçekten dünyadan kopan maddelerden oluştuğunu güçlü biçimde gösteriyor. Ay sadece gökyüzünde parlayan bir ışık değil. Dünyanın dönüşünü dengeleyen, okyanuslarda gelgitleri yaratan ve gezegenimizin yaşamına yön veren sessiz bir yol arkadaşı. Eğer o büyük çarpışma yaşanmasaydı, belki de dünya bugün bildiğimiz gibi bir gezegen olmayacaktı. Ayın oluşum hikayesi evrenin kaos içindeki yaratıcı gücünü bize hatırlatıyor. Ve her gece gökyüzüne baktığımızda aslında milyarlarca yıl önceki kozmik bir çarpışmanın izlerine tanıklık ediyoruz.
Beğenmeyi unutma
Yorumlarda buluşalım.
ve abone ol, Bilim Delisi'nden ayrılma.